Amca bak ondan sonra bizi döndürdü 3 ayda ayağa kalkamadı.
<laughs> Yok canım.
Valla.
10 sene oldu değil mi var ya?
10 sene sonra 2 sene önce bizi gönderdi. Girdikten sonra ben
Abi Erzurum'da ona Fotor değil. <laughs>
çıkamayabilirim.
Hatta Fotor diye bir şarkı yaptılar da.
Çıkacağız inşallah. Sen de kalırsan sen de He abi.
Harun sensin. Ha, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın yani?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, maşallah gençmişsin ya.
Abi oğlum.
Ne iş yapırsın?
Kırtasiyeciyim abi.
Neresi?
Üniversitede.
Üniversite.
Kampüsün içindeyim abi.
Ha, iyi güzel ya. Şey Oğuz demişti Ağrı'ya beraber falan çıktı.
O Ağrı'ya, Süphan'a, Artos'a hep beraber çıktık.
Maşallah ya.
Kaymaz mı?
Genç olmanın faydaları.
Aynen abi. Ben de abi. Fotoğraflardan görüyordum ben seni de abi. Tanışmak daha bugüne kadar. Murat abi gelecekti, ne oldu?
Murat cevap vermedi ama niye vermedi bilmiyorum.
Ara ara tekrar videolar atmaya çalışacağım. Kaya tırmanışı olduğu için pek fazla telefonu alamıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar Tekelti Dağı'nda kuşburnu. Bir önceki gelişimizde biraz toplamıştık. Şu an kırmışlar zaten kendileri. Manzara gerçekten mükemmel.
Çok güzel.
Tekelti Dağı bugün biraz puslu.
İpe güvenin, sıkıntı olmaz.
Evet, Tekelti Dağı'nın şu an ilk kayalık bölgesini ipli geçişle tırmanmaya başladık. 20 kişilik bir grubumuz var. Hava biraz bugün bulutlu, sis. Vadiye kadar inmiş. Güzel bir tırmanış oluyor. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık.
Abi yukarı çek, yukarı çek aşağı. Bilmiyorum, şarjda var, aşağı indim, kapağı açılmamış. Gelmiş. Çıktı ya.
Görmedik boşuna. Boşuna çektik. Görüyoruz abi.
Bunu boşuna açtım.
Bu niye buradan gidiyor?
Doğru.
Oradan tırmanıyor.
Rota var ya, orada ok işareti vurmuşuz yani bak.
Çantalarınızı çıkarın.
Patikaya girdi.
Bir tane kadar 15
Bizim rotamız orası. Onu 4 yıl, 5 yıl önce vurduk o boya.
Çok iyi olmuş. Silinmez oradan.
Sis yavaş yavaş çöküyor. Sisten hızlı olmak zorundayız. Bir an önce üste gitmek için. Hocam yorumlarınız?
İlk katılımım güzel, heyecanlı, macera dolu olacak.
<laughs>
Oo, hasta la vista bebeğim.
İnanç abi aşağıdan bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır, ben yukarıda zirvede bırakacağım.
<laughs>
Zirvede söyleyeceğim.
Bayağı bir sis çöktü şu an.
E buradakini niye söylemiyorsun? O zirvede.
İşte arkadaşlar, dağcılıkta bu üçlüye dikkat etmeniz gerekir. En tecrübeli dağcı Yusuf abi. Evet,
Abi, E buradakini niye söylemiyorsun?
Burada mı kalacak?
O zirvede.
İşte arkadaşlar, dağcılıkta bu üçlüye dikkat etmeniz gerekir. En tecrübeli dağcı Yusuf abi.
Ora birden vurduk ya dağa, hiç yürümeden yürümeden.
Bundan sonrası güzel abi.
Çıkarken sıkıntı yok. İnerken sıkıntı. O yüzden kökten kestim.
Evet arkadaşlar, millet kahvaltısını yaptı. Buradaki muhabbet vali yolunda yok ya. Herkes birbirlerine espriler, öneriler, muhabbetler o biçim.
Geyikler havada uçuyor.
Geyikler havada uçuruyor.
Kahvemiz de var abi.
Abi
Fotoğrafta tekmil çıkmıyor.
Yok yok. Yok yok. İlk geldiğimizde tekbir getirmedik. İlk geldiğimizde tekbir getirmedik.
Getirdik.
Yüreği en başta benden emir çıktı.
Emir abi gel tek çek beni. Çekiyorum kardeş.
Kim parmaklarını kesti? Nasıl kesti?
Beraber gel.
Dede.
Abi ağır ağır insinler de o sen dur orada.
Ben bir kere sana geldim de başım kalabalık ya. Nereden bilecek?
Oğuz cesaret verecek bir konuşma yapacak herhalde Özel abi.
Direncimiz kırıldı ya.
Direncimizi arttıracağız.
Arkadaşlar abi ufak bir şey var, onu anlatayım.
İlk yarı mağlup oldu. İkinci yarıda takımı şey yapacak, ateşleyecek.
Şimdi ipli inişte eğer varsa şu kullanmış olduğunuz kemer size her şeydir. Eğer kemeriniz yoksa ne yapacaksınız? Şimdi size ipten İsveç oturağı yapacağım.
Çok önceden çıkıyordum.
Benim yok çünkü şu an şeyim.
Bayağı bir uzun bir ara verdim.
Oğuz. Oğuz.
Şimdi
Biraz uzun iki kat yapacağım.
Telefonu versene oğlum, videoya bakayım nasıl çekmişim ya.
şey gibi mi çıktınız?
Abi açsana onu ya. Ya da izleyin oğlum, çok güzel abi. Video şeyi
Şöyle ipi ortalayayım.
Güzel bekle, güzel bekle.
Çekiyoruz zaten.
Çekiyor aşağı düşman abi.
Dur şey beraber çekelim. Gidiyorum nerede lan?
Ne oldu? La Harun sen ki kamera
Kamerada dedim da. Kamerada zaten.
Açacak mıydı?
He. Ne oldu? Şarjı mı?
Geliyor mu? Şarjda var, aşağı inince kapağı açılmamış. Gel bakayım.
Aslan abim be maşallah.
Hop.
Yavaş, acele etme. Telaş yapma.
Dur.
Bunlar işte tabi rahatsız edici. Abi bunu Ha?
Harun. Harun, belini biraz geriye yapsan oğlum. Böyle
Sırtını geri ver.
Kaya yap.
Sırtını geri ver. Ver ver ver.
Biraz geri Öyle öyle.
Bana bak.
Zıpla geriye doğru zıpla bırak.
Bana bak, bana bak. Bana bak.
Ha?
Normal iniş gibi bunu yapamazsın.
Aynen.
Bana bak.
Ha?
Sırtını geri ver.
Aynen.
Bir baktım.
Ha?
Azıcık da duvara yap.
Bundan orijinali ayaktan tutmam. Ayağını rahatsız etme. 12 de apşara şey apşara. Ne kadar bir tane rahatsız edici. Ben o buraya kadar gerek yok. Aşağıda bir yer var, ben göstereceğim aslında. Oraya güzel. Şimdi mesela ben buraya ne yapacaktım mesela? Bu ipi ikili aşağı gidecekti. Birisi aşağı güvenle zaten aynı zamanda üstüne güvenli olarak tırmanmış olacak. Şurada.
Şu ip beni çok rahatsız etti de.
Ya bunlar
İnşallah video çekiyorsunuzdur.
Harun abi 3 kişi çekiyor.
Ha?
Hadi in in.
La oğlum desen in ya.
Akşam oldu, in.
Valla gigabyte'ı bitirdin, çabuk ol.
Çekildi.
Zıpla zıpla.
Ha, olmadı.
İpi çek götür.
Bir gündüz abi kadar olamadı. Senin 2 yaşın adam.
Ağır. El ipten el çek.
Dur dur.
Harun geldi, zafer pozu ver.
Şey lazım mı? Yok yok. 8'li.
İyi değil de.
İsmail abi alıştı. Hamit abi. İkinci güzel oldu. Ya bu ip beni çok rahatsız etti.
Hamit abi! Hamit abi
Nazar ettiniz.
Bu da bu kadar.
Ben biraz keyfini çıkarak ineceğim abi. Atlayış öyle değil. Atlayış tersine tutarsan atlayış. Abi bu iple atlayış yapmam mümkün değil.
Merhaba. Biz inişimizi sağladık. Şimdi diğer ekip arkadaşlarımız iple inişler devam ediyor. Gördüğünüz gibi bayağı zor ve dik kayalıklar. Aslında bana göre biraz daha iniş biraz daha kolay. Çıkış da aslında ikisi de kolay da biraz bu işi yapmanız lazım. Daha önceden alıştırma yapmanız lazım küçük dağlarda. Şu an görmüş olduğunuz gibi yükseklik 2560 metre.
Arazi çok sıkıntılı.
Aslında videoyu sil bence.
Sağ salim inşallah aşağı ineceğiz hep beraber. Aşağıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben bu fotoğrafına tüm kızlar düşecek burada.
Like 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 like. Buna en az 150 like gelir sana değil.
Haso in Haso.
Hasan kendine güven oğlum. Sağlam bir yere bas. Hiç korkma, bir şey yok. Biraz cesaretli ol.
Ya ben beklemekten üşüdüm burada ya.
Özgüven önemli.
Hadi ya.
Geç reis geç, sen geç. Sen geç, ben geldim.
Ben beklemekten üşüdüm.
O istemez. Sen kendin ver. Yaslan bana.
Hocam buraları biplemek zorunda kalacağım ya.
Çekiyor mu oğlum?
<laughs>
Oğlum, bir adımız bir itibarımız var sana valla.
Evet. Hadi ben gidiyorum.
Güle güle yol açık olsun.
Lan oğlum senin bereni de.
Bayram da çek, bayram da bekar.
Taşın altına sıkışacak.
Tamam.
Kardeş eline emeğine sağlık.
Senin de abim ayağınıza sağlık. Tebrikler.
Sağlığın için spor yap. Başka diyeceğim bir şey yok. Teşekkür ederim. Dağlara gel dağlara. Hadi kimi sensin güzel değil mi?
Sağlık için spor yap. Başka bir şey yok. Çıkalım artık ya arkadaş. Dağlara gel dağlara. Hadi sen
Biz gelirken oradan gayrı git.
Yalan yanlış gidiyorum bu arada.
Şey değil mi? Teşekkür ederim. İsmail Ustam.
Oğuz. Oğuz. Konvoyu kaçırma.
O onu çekir, o onu çekir. Abi beni bekle de ben.